Herkese merhaba. Geçtiğimiz haftanın ilk yarısında Apple'ın iPhone üretim hedefini aşağı çekmesi ve ardından Meta Platforms'ta açıklanan işten çıkarmaların etkisinde Fed sonrası devam eden negatif fiyatlamalar endeksleri baskı altında tutarken Perşembe günkü enflasyon verisiyle piyasalar yeşile büründü. Fed'in faiz adımlarını yavaşlatacağı beklentilerini destekleyen Ekim ayına ait tüketici enflasyon verisi ardından büyüme odaklı teknoloji sektörü hisselerinin öncü olduğu yükselişle S&P 500 haftayı %5.9 yukarıdan kapatırken Nasdaq'taki değer kazancı %8.1'e dayandı. Yılın ilk 3 çeyreğindeki değer kayıplarının aksine 4. çeyrekte S&P 500'deki toparlanma %11.3'e ulaşırken Nasdaq ise %7 değer kazanmış durumda. Endekslerdeki tepki yükselişine tüm sektörler katılırken yükselişte teknoloji ve iletişim sektörlerini ham madde sektörü şirketleri takip etti. Şirket bazlı hareketlerde ise 2022'nin S&P 500'de en kötü performans sergileyen şirketleri arasındaki Meta Platforms ve PayPal %20'nin üzeri yükselişlerle ilk 10 içerisinde yer alırlarken 3. çeyrek EPS rakamında beklentilerin altında kalan güneş enerjisi şirketlerinden SolarEdge, 4. çeyrek için 3. çeyrekte olduğu gibi %50'nin üzeri ciro büyümesi hedeflediği açıklamasıyla %32 değer kazandı. Ekonomik veri takviminde tüketici enflasyon verisi ardından üretici tarafındaki son durumu gösterecek PPI verisi ve enflasyonla beraber piyasaların hassas noktası olan resesyon olasılığı açısından takip edilen tüketim sektöründen Ekim ayı öncü perakende satış verileri haftanın öne çıkacak rakamları olacak. Özellikle geçtiğimiz hafta enflasyonda görülen momentum kaybı ardından hafta boyunca Fed üyelerinin yoğun olan toplantı takvimlerinde ekonomi ve faiz politikasına yönelik yapacakları açıklamalar da veri ardından endekslerdeki sert yükselişin test edilmesine neden olacaktır. Şirket bazlı gelişmelerde perakende sektöründeki 3. çeyrek bilanço rakamları haftaya damgasını vurmaya aday. Geçtiğimiz Mayıs ayında 2 gün içerisinde beklentilerin altında kalan bilançolarıyla piyasaları aşağı çeken Wal-Mart ve Target'ın salı ve çarşamba günleri açıklayacakları 3. çeyrek rakamlarına ek olarak Dow Jones 30 üyelerinden Home Depot ve rakibi Lowe's de aynı günler son çeyrek performanslarını yayınlayacaklar. Enflasyon verisiyle endekslerdeki sert yükselişi öncü olan teknoloji sektöründen ise sadece Perşembe ve Cuma günleri %18,5 değer kazanan çip şirketlerinden Nvidia'da çarşamba günkü seans kapanışı ardından Eylül ayında beklentileri düşürdüğü 3. çeyrek rakamlarını açıklayacak. Teknik olarak bakıldığında veri ardından 50 ve 100 günlük hareketli ortalamalarını sert bir şekilde yukarı kıran S&P 500 haftalık kapanışı 4000'deki Fibo direncinin hemen altında gerçekleştirdi. 100 günlük ortalamanın kırılmasıyla yükselen trend kanalına giren S&P 500'de pozitif momentumla üst tarafta 4080'deki 200 günlük hareketli ortalama en önemli direnç konumunda.
Alt tarafta 3780-3800 trend ve Bollinger orta band desteğinin altında kapanış görmedikçe olası düzeltmelerin alım fırsatı yaratacağı S&P 500'de 100 günlük ortalamaya denk gelen 3900 ise ilk destek seviyesi olarak öne çıkmakta. Herkese bol şanslar ve bol kazançlar.